Herkese selam arkadaşlar. Bugün size sürünerek geri döneceği tavsiyeleri verdim. Videoya geçmeden önce Stoacı Gezegen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Giriş, Stoacılığın tanımı ve tarihsel arka plan. Stoacılık, antik Yunan ve Roma dönemlerinde gelişen bir felsefi akımdır. Medyoçu, üçüncü yüzyılda Zenon tarafından kurulan bu felsefe, bireylerin akıl yoluyla içsel huzuru bulmalarını ve erdemli bir yaşam sürmelerini hedefler. Stoacılığın gelişimi, özellikle Epiktetos, Seneca ve Marcus Aurelius gibi düşünürlerle derinleşmiştir. Felsefi temel, Stoacılık, Sokratik gelenekten etkilenmiş, ahlaki erdem ve bilgeliği ön planda tutmuştur. Duyguların kontrolü ve doğaya uyum, Stoacı düşüncenin özünü oluşturur. Birinci Stoacılığın temel ilkeleri. Doğaya uyum. Doğanın yasaları, Stoacılığın merkezinde yer alır. Stoacılar, evrensel düzenin bilincinde olmayı ve bununla uyumlu yaşamayı savunurlar. Doğa ile uyumun anlamı, doğanın akışına karşı gelmek yerine onun bir parçası olmak ve bu akışla uyum sağlamak önemlidir. Her olayın bir sebebi olduğu ve bu sebeplerin dışındaki durumların kabullenilmesi gerektiği öğretilir. Erdem ve iyi yaşam. Erdem, Stoacılığın en yüksek değeridir. Stoacılara göre erdemli bir yaşam sürmek, gerçek mutluluğun kapılarını açar. Erdem tanımları. Bilgelik, Sofia. Bilgi ve deneyimle elde edilen doğru düşünme yetisi. Cesaret, Andreia. Zorluklarla yüzleşebilme gücü. Adalet, Dikaiosine. Başkalarına karşı adil ve dürüst olma. Ölçülülük, Sofrosine. Aşırılıklardan kaçınarak dengeli bir yaşam sürme. Uygulamalar. Günlük yaşantıda erdemli seçimler yapmak. Erdemin, dışsal mutluluktan daha kalıcı bir tatmin sağladığını kavramak. Duyguların yönetimi. Stoacılıkta duyguların yönetimi, bireyin ruhsal sağlığı için kritik öneme sahiptir. Duyguların doğası. Duygular, içsel düşüncelerin ve inançların bir yansımasıdır. Stoacılar, duyguların mantıkla yönetilmesi gerektiğini savunurlar. Duygularla başa çıkma stratejileri. Farkındalık. Duyguların farkına vararak onları kabul etmek. Yeniden çerçevelendirme. Olumsuz duyguları pozitif bir bakış açısıyla değerlendirmek. Zararlı duygularla başa çıkma. Korku, öfke ve kıskançlık gibi duyguların kontrol altına alınması için teknikler geliştirmek. İkinci, bunu yapın ve o sürünerek size geri dönecek. Eylem ve sonuç. Bu ifade, her eylemin belirli sonuçları olduğu gerçeğini vurgular. Stoacı düşünce, bireylerin eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesini gerektirir. Eylem ve sorumluluk. Birey, yaptığı her eylemin sonuçlarına katlanmalı ve bu sonuçları anlamaya çalışmalıdır. Eylemler, karakterin bir yansımasıdır. Bu nedenle dikkatli ve düşünceli davranmak önemlidir. Sabır ve istikrar. Stoacılıkta sabır önemli bir erdemdir. Zorluklarla karşılaşıldığında sabırlı kalmak bireyi güçlendirir. Sabır ve başarı ilişkisi.
Sabırlı bireyler, zorluklarla karşılaştıklarında daha iyi tepkiler verebilirler. Zamanla ilerlemek ve süreçten öğrenmek, başarı için kritik öneme sahiptir. Üçüncü Stoacı pratikler. Meditasyon ve günlük tutma. Meditasyon, zihinsel berraklık sağlamak için etkili bir yöntemdir. Günlük tutma, bireylerin düşüncelerini ve duygularını gözlemlemesine yardımcı olur. Meditasyon teknikleri. Farkındalık meditasyonu, dikkatin anı, yaşamak üzerine yoğunlaştırılması. Nefes meditasyonu, nefes alıp verme üzerine odaklanarak zihni sakinleştirmek. Günlük tutmanın önemi, düşüncelerin yazılı olarak ifade edilmesi, duygusal yüklerden kurtulmayı sağlar. Gelişimin kaydedilmesi ve kendi içsel düşüncelerinin gözlemlenmesi açısından faydalıdır. Zihinsel dayanıklılık. Zihinsel dayanıklılık, zorluklarla başa çıkabilme yeteneğidir. Stoacılar, zorlukların kabullenilmesi ve bunlardan öğrenilmesi gerektiğini savunurlar. Zihinsel dayanıklılığı geliştirme yöntemleri. Olumsuz düşünceleri sorgulama, düşüncelerin mantıklı olup olmadığını değerlendirmek, pozitif düşünce geliştirme, olumsuz durumlar, ı öğrenme fırsatı olarak görmek. Dördüncü Stoacılık ve günlük hayat. İlişkilerde stoacı yaklaşımlar. Stoacı felsefe, başkalarına karşı anlayış ve empati geliştirmeyi vurgular. Sağlıklı ilişkiler, erdemli bir yaşamın bir parçasıdır. Empati ve anlayış, başkalarının perspektiflerini anlamaya çalışmak, ilişkileri güçlendirir. İletişimde açıklık ve dürüstlük, sağlıklı ilişkiler kurar. Stres yönetimi, stoacı yaklaşım, stresle başa çıkmak için mantıklı düşünmeyi teşvik eder. Duygusal tepkileri kontrol etmek, stresin azalmasına yardımcı olur. Stres yönetim teknikleri, duygusal farkındalık, duyguların farkına varmak ve bunları kabul etmek, problem çözme, zor durumlarla başa çıkmak için mantıklı çözümler geliştirmek. Beşinci Modern Stoacılık, günümüzdeki yansımaları, modern yaşamda stoacılığın ilkeleri, kişisel gelişim kitapları, psikoloji ve iş yönetimi alanlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Uygulama alanları, kişisel gelişim, stoacı ilkelere dayalı kurslar ve atölyeler, psikoterapi, stoacı düşüncelerin kognitif davranış terapisi ile entegrasyonu, stoacılığın popüler kültürdeki yeri. Stoacılık, son yıllarda popüler kültürde yeniden keşfedilmektedir. Kitaplar, podcastler ve sosyal medya platformları, stoacı düşünceleri geniş kitlelere ulaştırmaktadır. Örnekler, Ryan Holiday'in eserleri, stoacılığı modern yaşamda uygulama yollarını tartışır. Altıncı Stoacılığın eleştirileri, eleştiriler ve tartışmalar. Stoacılık, bazı eleştirmenler tarafından duygu ve tutkuya yeterince yer vermemekle eleştirilir. Duyguların tamamen kontrol altına alınması, insan deneyiminin zenginliğini sınırlayabilir. Alternatif düşünceler, romantikizm, Duyguların ve içsel deneyimlerin önemi. Varoluşçuluk, bireysel özgürlük ve seçimlerin vurgulanması. yedinci. Stoacı felsefeden uygulamalı hayata dönüş. Günlük hayatta stoacı uygulamalar. Stoacı düşünceler, günlük yaşamda pratik olarak nasıl uygulanabilir? Küçük alışkanlıklar. Her gün kendinize sorular sorarak, örneğin, bugün ne öğrendim? Gelişimi desteklemek. Zor durumlar için planlar. Zor bir durumla karşılaştığınızda nasıl bir tepki vereceğinizi önceden düşünmek. Toplumsal ilişkilerde stoacı yaklaşımlar. Toplumsal ilişkilerde stoacı ilkelerin nasıl uygulanacağı. Duygusal zeka. Duygusal zekayı artırarak başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurmak. Sakin kalma. Tartışmalar sırasında sakin kalmak ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmek. sekizinci. Farklı kültürlerde stoacılık. Doğu felsefesi ile stoacılığın kesişimi. Doğu felsefesi, özellikle Budizm ve Taoizm ile stoacılık arasında bazı benzerlikler bulunmaktadır. Benzerlikler, duyguların kontrolü, anı yaşama vurgusu, farklılıklar. Doğu felsefeleri daha çok içsel huzura odaklanırken, stoacılık erdemli eylemleri teşvik eder. Batı felsefesi ile stoacılığın etkileşimi. Stoacılık, özellikle Hristiyanlık ve modern felsefeler üzerinde de etki bırakmıştır. Hristiyanlıkta stoacı etkiler, erdem ve ahlaki yaşam anlayışı, duyguların yönetimi ve sabır. dokuzuncu Gelişmiş stoacı kavramlar, fatalizm ve irade. Stoacılık, kadercilik ile bireysel irade arasındaki dengeyi araştırır. Birey, doğanın yasalarını kabul ederken kendi iradesiyle de hareket edebilmelidir. Fatalizm, her şeyin önceden belirlendiği düşüncesi. İrade, bireyin kendi seçimleriyle hayatını yönlendirme yetisi. Stoacı tefekkür. Stoacılar, tefekkür pratiği ile zihinsel berraklık sağlamayı hedeflerler. Gündelik hayatta karşılaşılan zorlukları düşünerek, bu durumlara karşı daha hazırlıklı olmayı amaçlarlar. Tefekkür teknikleri. Her günün sonunda yaşanan olayları değerlendirmek, gelecek olaylar hakkında düşünmek ve olası tepkileri önceden planlamak. onuncu. Stoacılık ve psikoloji. Stoacı düşüncelerin psikolojik etkileri. Stoacı ilkelerin psikolojik sağlık üzerindeki olumlu etkileri. Duygusal dayanıklılık. Stoacılığın duygusal dayanıklılığı artırma potansiyeli. Stres yönetimi. Mantıklı düşünme yöntemlerinin stres ve kaygıyı azaltmadaki rolü. Kognitif davranış terapisi ve stoacılık. Kognitif davranış terapisinin temel ilkeleriyle stoacılığın benzerlikleri. Düşünce-işlem ilişkisi. Düşüncelerin duygular üzerindeki etkisi. Olumsuz düşünceleri yeniden çerçeveleme. Stoacı yöntemlerin terapötik uygulamalarla entegrasyonu. on birinci Uygulamalar ve stratejiler. Bireysel stratejiler. Olumsuzluklarla yüzleşme. Zihinsel dayanıklılığı artırma yöntemleri. Kişisel yansımalar. Kendi düşünce ve davranışlarının analizi. Toplumsal stratejiler. Toplumsal duyarlılık. Stoacı ilkelerin toplumsal hayatta nasıl uygulanabileceği, iyilik ve yardımlaşma.
Toplumda erdemli davranışların teşvik edilmesi. on ikinci. Eğitim ve Stoacılık. Eğitimde stoacı yaklaşımlar. Eğitimde erdem. Eğitim sistemine stoacı ilkelerin entegrasyonu. Karakter eğitimi. Karakter gelişiminin önemi. Stoacı eğitim programları. Atölye ve seminerler. Stoacı ilkelerin öğretildiği uygulamalı eğitimler. Yazılı materyaller, stoacılık üzerine yazılmış kitaplar ve makaleler. on üçüncü Eleştiriler ve tartışmalar. Duyguların rolü, duyguların göz ardı edilmesi. Eleştiriler ve alternatif bakış açıları. Duygusal zeka, duyguların yönetiminde stoacı yaklaşımın sınırları. Toplumsal adalet ve eşitlik. Stoacılığın toplumsal yansımaları. Toplumsal adalet konusundaki eleştiriler. Bireysel sorunlar. Stoacı düşüncenin bireysel sorunlara yaklaşımı. on dördüncü. Stoacılık ve etik. Stoacı ahlak anlayışı. Ahlak ve erdem. Stoacı etik sisteminin temel prensipleri. İyilik ve adalet. Stoacılığın toplumsal adalet anlayışı. Toplumsal sorumluluk. Birey ve toplum. Stoacı düşüncenin bireylerin toplumsal sorumlulukları üzerindeki etkisi. Toplumsal adalet. Stoacılığın sosyal eşitlik ve adalet üzerindeki yansımaları. Sonuç. Stoacılığın günümüzdeki önemi. Stoacılığın ilkeleri, bireylere yaşamlarında karşılaştıkları zorluklarla başa çıkmada yardımcı olur. Zihin ve ruh dengesi, stoacı düşüncelerin uygulanmasıyla sağlanabilir. Stoacı felsefe, bireylere güç verirken toplumsal ilişkilerini de geliştirir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz Stoacı Gezegen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız.